Aman tanrım. İşte mavililer. Şey, sizi gördüğüme çok sevindim. Ve görür görmez aradım. İçerideler.
Sen burada bekle. Polis!
Onları içeride gördüm.
Polis, içeri giriyorum.
Polis!
Burada kimse yok.
Ne demek yok?
Burası dolap ben.
Gerçekten bunu yediniz ha?
Hey hey hey! Hayır hayır hayır, dur dur dur! Hayır dur, yapma! Hemen kapıyı aç evlat. Yaptığın federal bir suç. Bunu yapamazsın. Arabaya binme, federal bir suç. Hadi aç şu kapıyı lütfen. Lütfen hadi. Hadi lütfen. Hadi. Hayır hayır hayır. Hemen aç şu kapıyı. Lütfen hadi. Aferin, çok komik, harikasın. Evet, çok komik. Muhteşem. Merkez, Laurelwood'da desteğe ihtiyacımız var, acil.
Merkez desteği iptal edin. Çocuğun biri walkie talkie'mi çaldı.
Walkie talkie mi? Kaç yaşındasın?
Hayır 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 hayır, o benim öğle yemeğim.